Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuz kısa bir sohbet videosu olacak. Dün ilginç şeyler yaşanmıştı. Bunlardan bahsedeceğiz. Konuya giriş yapmadan önce devam eden çekilişin linki açıklamalar kısmında. O linkten çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Konumuza giriş yapalım. Evet, birçoğunuzun bildiği gibi dün şanssız bir olay yaşandı. İnternetle alakalı olarak sunucular çöktü. Bu noktada da birçok arkadaşın oyunu yarım kaldı veya oyuna yeni başlayanlar oyuna giremedi vesaire. Bu sebepten dolayı da ceza alanlar oldu. Henüz oyunun başında oyundan düşüp maçı kaybetmesi sonucunda hem A F K cezası olarak hem de maçı kaybettiğinden dolayı puan düşme olarak eksi otuzlara kadar puan kaybı yaşayan arkadaşlar oldu. Hani maçı kaybettikten sonra puan düşmesi bu normal bir durum, fakat Çınar da bir tweet atmıştı. Maçı kazanmasına rağmen kendisinden on iki puan düşürülmüştü. Maçı kazandığı halde puanının düşürülmesi gerçekten çok kötü bir durum ve çok nadir rastlanacak bir durum. Fakat önceki videolarda bahsetmiştim. O kadar ilginç bir durum değil. Eğer çok fazla bilgi sahibi değilseniz A F K cezalarıyla alakalı olan videoma da gidip bakabilirsiniz. Orada da anlatıyorum bu durumu. Çınar'ın başına gelen şey şu: yeni güncellemenin ardından eğer altı round ve üzeri A F K kalırsanız maçı kazansanız dahi on iki puan kaybediyorsunuz. İsterseniz otuz vurun, sonra oyundan düşün, altı round oyuna girmeyin veya maçı on üç sıfır kazanın fakat altı round oyunda bulunmayı, bulunmamış olun. Her türlü bu on iki puan sizden gidiyor. Bilinçli bir şekilde A F K kalanlar için hak edilmiş bir ceza olduğunu düşünüyorum ama dün yaşanan haliyle gerçekten hani kendi elinde bulunmayan sebeplerden dolayı A F K kalan, oyundan uzak kalan arkadaşlar için de çok kötü bir durum. Zaten örneği Çınar'ın kendisi. Hani evet, bu sizden kaynaklı bir durum değil fakat oyun geliştiricilerinin kendisi de söylemişti. Sistem sizin neden oyundan çıktığınızı, neden A F K kaldığınızı normal olarak algılayamıyor. Dolayısıyla da bu verilen puan cezalarının kalkması, bu maçların iptal edilmesi durumu mümkün değil. Hani bunu da söyleyeyim, bu tarz şeyleri tartışan arkadaşlar vesaire vardı. Hani keşke bir yolu bulunsa da ve bu şanssızlığı yaşayan arkadaşların durumu telafi edilse. Fakat dediğim gibi hani çok da kolay ve mümkün bir yol değil. Siz bu hatayı yaşayan arkadaşlardan biri misiniz? Bu tarz bir şey başınıza geldi mi? Bunları yorumlar kısmında belirtip tartışabilirsiniz. Bu konu dışında bu hafta yeni skinlerimiz oyuna ekleniyor. Muhtemelen çarşamba gecesi oyuna eklenecektir yeni skinlerimiz ve Sentinels of Light etkinliği kapsamı içerisinde mahvolmuş koleksiyonunun oyun içerisine eklenmesi bekleniyor. Zaten bununla alakalı inceleme videosunu yapmıştık fakat skinler ne zaman gelecek diye soran arkadaşlar vardı. Hani bu video aracılığıyla bir kez daha cevap vermiş olayım. Şu an için skinlerin ayrıntıları belli değil. Ya pazartesi günü, en kötü ihtimalle de salı günü oyuna gelecek olan skinlerimiz tamamıyla belli olacaktır. Yine bu mahvolmuş koleksiyonu içerisinde, bu arada mahvolmuş hani resmi ismi değil, sadece konsept içerisinde bu tarz bir isme sahip olacağı düşünülüyor. Bazı insanlar mahvolmuş kralın kılıcının bu koleksiyon ile birlikte oyuna bıçak olarak ekleneceğini düşünüyor, iddia ediyor, öyle söyleyeyim. Fakat ben bu zamanda yeni bir kılıç görmek yerine yeni bir hançerin oyuna eklenmesini istiyorum. Çünkü savaş biletleri olsun vesaire son zamanlarda çok fazla kılıç oyuna eklendi. İnsanlar da hani gördüğüm yorumlardan anladığım kadarıyla İnsanlar da kılıçlardan biraz sıkılmış durumda. Tabii ki de kılıç hayranısınızdır veya mahvolmuş kralın kılıcını oyunda görmek istiyorsunuz. Bunlar tabii ki hani kişiden kişiye değişebilir şeyler. Ben bir kılıç yerine Deli Pop yağmacı seviyesinde bir hançer görmek isterim. Gerçekten konsepte de çok uyacağını düşünüyorum. Siz bu hafta oyuna eklenecek yeni skin koleksiyonunda hangi silahları görmek istiyorsunuz? Bunları da belirtmeyi unutmayın. Kılıçtan bahsetmişken benim videolarda bahsetmediğim bir konu daha var. İlerleyen zamanlarda gelecek koleksiyonlar içerisinde veya farklı bir etkinlikle birlikte Valorant'ın müzik yapımcısı Zed ile birlikte bir işbirliği yaparak oyuna bir skin ekleyeceği söyleniyor. Şu an karşınızda gördüğünüz kılıcı Valorant birinci yıl marşı etkinliği içerisinde saliselik olarak paylaşmıştı. O video içerisinde de birçok teaser vardı. Yeni harita olsun, yeni ajan olsun, yeni skinler olsun vesaire. Hani bu konuyu ben daha önce videolarımda bahsetmemiştim. Bu videoda da hani bundan da bahsetmiş olayım. Doğrusu gördüğüm kılıç benim çok ilgimi çekmedi ama hani bu tarz şeyler dediğim gibi kişiden kişiye değişebilir. Yine ayrıntılar geldiği zaman bunları yine sizinle paylaşırım. Bu ara hani güncellemeyi de daha yeni atlattık zaten. Çok fazla haber videosu vesaire gelmiyor. Öyle oynanışları vesaire derliyorum veya gördüğüm ilginç şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu hafta içerisinde, yani önümüzdeki hafta Discord'da özel de küçük bir çekiliş yapacağız. Sunucuya gelirseniz bundan da haberdar olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.